Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Korkma Ben Yanındayım'dan muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Kimler böyle bir dizi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Gerçekten dizimiz gerek konusu gerek oyuncu kadrosu olsun gerçekten bizleri heyecanlandıran bir dizi oldu. İlk başlarda reytingleri tabii ki de yükselmemişti ama dediğim gibi son gelen bölümlerde ve reytinglerinin de bayağı bir yükseldiği görünüyor ve önümüzdeki bölümlerde de daha da yükseleceğini düşünüyorum. Kaliteli bir dizi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Peki sizler de Selvi Boylum Al Yazmalım dizisine benzettiniz mi böyle bir diziyi? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Büyük bir ihtimalle de çok benziyor diyebiliriz arkadaşlar. Ama bakalım önümüzdeki bölümlerde Mustafa da aynı kaderi mi yaşayacak? Hep birlikte göreceğiz. Efsane sahneler bizleri bekliyor olacak. Sizce arkadaşlar İnci Mert'i mi seçmeli yoksa Mustafa'yı mı? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sizler bu tarz videoların devamı için kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.